Merhaba merhaba merhabalar.
Hepinize merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşım, yani onun kanalı ama onun demesi lazım.
<laughs> Arkadaşımla beraber yaptığımız Stitch Blind Bag'i sizlere göstereceğiz ve açılımını yapacağız.
Şimdi dur bir. Şurada böyle Stitch yazıyor. Burası gizemli, gizemli mi değil mi bakın bakalım. Tahmin edenleri yoruma yazmayı unutmayın.
Evet, hangisi çıkacak tahmin edin. Burada şeyler var.
Burada bu var.
Epic, Rare, Legend, Common, Rainbow, Special, yok Super Epic, Special var.
Burada soru işaretlerimiz.
Bundan hangisi çıkacak acaba?
Alabilir miyim makasımızı?
Tamam. <laughs>
Açıyoruz.
Evet.
Sizce ne çıkacak? Yoruma yazmayı unutmayın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, yoruma yazmayı unutmayın.
Böyle, böyle, böyle.
Dırın, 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 dırın.
Açamıyorum. O kapaktaki fotoğraf işte.
<laughs> Tofu.
Fotoğraftaki oyuncu. Pofu mu?
Evet, burada da fındık var. Fındığı herkes tanıyor zaten.
Kesebilmeye çalışıyorum.
Acaba ne çıkacak?
Kesedir. Şimdi açıyoruz.
Yalnız paket var.
Evet. Biz de boş değiliz.
Tövbe tövbe, dur.
Çıkmıyor.
Bir dakika. Çıkarmaya çalışıyorum.
Dur, kamerayla çıkartmaya.
<laughs> Oh be, çıktı. Tamam. Durun. İlk bir ne aldığımıza bakalım.
Evet, ne çıkmış ona bir bakalım.
Bakalım.
Bir.
Dur ya, ben yapacağım. Şöyle.
Dur, şunun arkası nerede?
Aa, arkadaşlar Rare çıkmış. Rare.
Rare, Rare, bakın şuradaki fotoğraf.
Rare.
Tam şuradaki.
O zaman bize ne çıktı?
Acaba bir bakalım.
Mavi mi çıktı?
Siz bakalım bir saat.
Ne çıktı anlamadım.
Şimdi paketimizde bu arada şöyle gizemli kutu yazıyor. Şunu bir çeker misin?
Çekeyim.
Arkası boş.
Açalım. Yalnız kamerada görünmüyor kanka.
Aa doğru, kesin.
Heh.
Ya ben unutuyorum hep.
Dur, gözümüz kapalı şey yapalım. Ben de gözümüz kapalı.
Şimdi gözümüz kapalı açıyoruz. İkimiz birden. Oh my gosh.
Aa! Mavi çıktı. Ben pembe de istiyorum.
Yani bu ne yazıyor? Sleep, sleep, sleepy, sleepy.
Ay, sleepy.
Bu yoruma, bu videoya 500 like gelirse
Yok ya, o kadar abartma, 50 like.
500 bence bizi geçerler. Kırmazlar. Bence 50 bin like gelirse bunun
Tövbe tövbe. Tamam.
pembesini yapalım mı?
Yaparız.
Yaparız. 50 bin like geliyor.
50 like de olur.
Bu arada siz biz açmadan önceki tahminlerinizi, şuradaki tahminlerinizi yoruma yazın.
Evet.
Bilenlere bildin diyeceğiz. Bu kadar.
Ya bilenlere yorum yazarım artık yani.
Bye bye.
Eğlencesine.
1, 2, 3.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bye bye.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Like atmayı da ha.
He.
Unutmayın ha.